Git başkana de ki Alper, Vural diye bir şahıs yaşamıyor. Eğer onu yaşatırsa, onu bitirmezse kendi biter.
Usta bugün konuşacağım.
Konuş Alper, konuş. O Hakan nerede Hüseyin?
Bilmiyorum usta.
Hüseyin onu bul. Bulduğunda gel yerini bana söyle. Sakın bir dostluk yapayım deme.
Dostluğum da değilim de usta. Çizgiden iyice çıktı. Hakan artık kendi başına bir devlet. Beni yanına yaklaştırır mı? İzini sürdürür mü? Hatta fırsatı olursa yaşatır mı bilmem.
Sen dediğimi yap. İzini bul yeter. Sakın yaklaşayım deme.
Tamam usta.
Onu damarında gezen kan'da boğacağım. Şerefsiz.